Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte e, iki bin on dokuz yılına başladığımız için annemin ve babamın ve ailemin bana aldığı hediyelere bakacağız. Böyle bir video benden çok istiyordunuz geçen senelerde ama ben bir türlü çekememiştim. Ve bu yılda çekmeye karar verdim. Öncelikle bir yılı daha atlattık ve benim iki bin on sekiz yılım çok güzel geçti. Umarım sizin de iki bin on sekiz yılınız çok güzel geçmiştir. Ve umarım herkesin iki bin on dokuz yılı bol notlu, sağlıklı, huzurlu geçer. Yani inşallah hepimiz yüz alırız sınavlardan. Benim öncelikli dileğim bu. Ee, umarım herkes dediğim gibi sınavlarından beklediği notu alır, e, güzel bir yıl geçirir, huzurlu, sağlıklı, e, dertler olmadan güzel bir yıl geçirir. Evet ve bugün bir Ocak Salı ve benim şu an abonem beş yüz bin olmak üzere. Yani bir Ocak'ta, yani iki bin on dokuzun ilk gününde beş yüz bin abone oldum. Umarım iki bin on dokuzun bitişinde de bir milyon olurum. <laughs> Ee, şimdi size hediyeleri göstermeye başlıyorum. Bu arada iki bin on sekiz yılı benim için neden önemliydi? Çünkü daha önce katılmadığım bir sürü etkinliğe katıldım. Ee, ve çoğu ünlüyle de tanışıp video çektim. Mesela Aynur Aydın, Aleyna Tilki, Simge, sonra başka a, e, Gülben Ergen. Yani çoğu ünlüyle de tanışma fırsatı buldum. O zaman annem ve babamın aldığı hediyeye geçebiliriz. Ee, böyle takım yaptılar. Nazar boncuğu gibi mavi tonlarında, e, üç tane kuyumcudan takı almışlar ve bundan ben de, yani ben bu takılardan çoğu zamandır istiyordum. Şimdi kameranın yakınına gelip göstereceğim. Kutuları çok tatlı. Bilezik, böyle, küpe ve kolye. Önce kolyeden başlayacağım çünkü kolyeyi çok seviyorum. Böyle ince ve tam bence yaşıma göre bir kolye böyle. Üstünde mavi, bu nazar boncuğu diye biliyorum ben. Böyle yuvarlak. Şöyle. <laughs> Yani şöyle yakından da gösterirsek böyle taşı var ucunda. Umarım kaybetmem çünkü böyle şeylere pek sahip çıkamıyorum ama çok beğendim. Ve şu altın kısmı, yani zincir kısmı da çok ince, o tarafını da çok beğendim. Ve aynı takımın, e, bir çift de küpesini almışlar. Böyle küpeleri de göstereceğim şimdi. Yine bunlar da, e, nazar boncuklu küpeler. Yine dediğim gibi kolyeyle ve bilezikle, bileklikle daha doğrusu aynı takım. Şöyle. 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 <laughs> Şu an kulağımda küpe var, o yüzden onu çıkaramadım. Son olarak da yine aynı takımın, e, bilekliğini almışlar böyle. Kuyumcudan. <laughs> Böyle. Annem ve babam da bu yıl bana böyle takı almayı tercih etmişler. Evet. Sonra Sude'nin hediyeleri var. Bu e, yılbaşı çekilişinde e, Sude bana çıkmıştı. O yüzden bunu Sude bana aldı. Böyle içinde bir sürü post var. Tabii ben bir şeyler yazdım. Bir dakika şunları koparayım. Şöyle içinde bir sürü post-it olan sticky notes almış bana ve çok güzel, renklerine bayıldım gerçekten. Ve e, Sude ile birbirimize de yine ayrıyetten yılbaşı için kutular hazırladık. Ben Sude'ye çoktan verdim, o yüzden Sude'ye hazırladığım kutuyu gösteremeyeceğim. Ama Sude'nin bana hazırladığı kutudan çikolataları yedim. O yüzden azaldı içindeki abur cuburlar. Ama yine de göstereyim. Böyle bir marshmallow. Kendi böyle bir kozalak e, boyamış. Böyle ahşap boyasıyla ve böyle ağaca takabiliyorsunuz. İpi var. Çok güzel. Sonra meyve suyu. Dankek. Bunun içinde şey var. Bonibon var ama Sude e, güzel dursun diye böyle kaplamış. <laughs> Çok tatlı olmuş. Sonra iki tane Nescafe var. White Chocolate Mocha. Ve yarısı yenmiş bir e, gofret var. Tabii ben bunu yedim. Ve kutunun içinde de böyle kağıtlar var. Kağıtlar çok tatlı. Evet. Görünüşü de şöyle göstereceğim şimdi. Ve özellikle görünüşüne hayran kaldım. Gerçekten çok güzel duruyor. Böyle bir kutu. Sonra arkadaşım Duru'nun, e, Bilsem, Bilim Sanat Merkezi'nden arkadaşım Duru'nun bana aldığı bu defter var. D N'lardan almış o da. Böyle içi çizgili ve simli. Böyle. Çok güzel. <laughs> Sonra Derya teyzem böyle bir tenis raket seti almış ve böyle topu falan da var içinde. Şöyle, ay ters tutuyormuş. Sonra Mina bana böyle kutu hazırlamış ve aynı kutuyu, yani benzer kutuyu ben de ona hazırladım. Birbirimize böyle yılbaşı kutusu hazırladık. Ee, benim ona hazırladığım kutuyu da yine Mina'ya verdim, o yüzden gösteremeyeceğim. Ama belki Mina Instagram'dan yayınlar. Mina Çoban. Takip edin. Evet, öncelikle Mina H and M'den böyle bir kazak almış ve çok güzel. Bir tane kalem kutu var ve bu kalem kutu unicorn, çok bayıldım. Şöyle. Sonra yine H and M'den bir mum var ve mermer desenli ve ben mermer desenine bayılırım. Ve vanilya kokuyor, çok güzel kokuyor. Şöyle. Sonra iki tane kılıf var. Böyle sevdim bunları da. Sonra L'Occitane'dan, ki L'Occitane benim en sevdiğim markalardan biridir. Mina da bunu biliyor. <laughs> O yüzden L'Occitane'dan bir sabun almış. Ve bu da çok güzel kokuyor. Böyle e, yeşillik kokuyor. E, sonra The Body Shop'ın e, Moringa adlı el kremi ve bunlara bayılıyorum yine. Ben her şeye bayılıyorum. Böyle.
Sonra D N R'dan böyle üç tane tükenmez kalem. Sonra yine D N R'dan iki bin on dokuz ajandası ve son, e, sayfaları noktalı. Diğer sayfaları direkt ajanda. Böyle. Sonra Paşa Bahçe'den bir kupa. Tabii bunun kutusu ayrıydı ama ben onu açtım. Sonra yine bu kutuya koydum. Paşa Bahçe'den çok güzel yılbaşı konseptli bir kupa. <laughs> Bir tane mor unicorn ve yine mor unicornlu bir bere. <laughs> Ve bunları da yine takım yapmış ve bence çok güzel olmuş. Buradan da Mina'yı öpüyorum. Sevgilerimi iletiyorum. Benim yılbaşı hediyelerim bu kadardı arkadaşlar. Geçen senelerde küçük küçük bir sürü hediye alıyorlardı. O yüzden ama bence bu sene daha güzel. Çünkü hediyelerimi çok beğendim. Şunu koklayacağım çünkü çok güzel kokuyor. Bir dakika sürelim. Şöyle. Aa, çok tatlı. Ben böyle kremleri seviyorum. Diğer türlü kremler böyle elimi çok yağlandırıyor ve hoşuma gitmiyor o duygu ama böyle kremler yağlandırmıyor. Evet, artık sırada geliyorum ve bu videoda bitti. Ee, umarım sizin de istediğiniz gibi bir yıl olmuştur. Sizi çok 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 seviyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.